Ev kalabalık bak.
Azıcık kıs o kadar yeter dayı.
Ev kalabalık, misafirin var da sen buralarda niye PUBG oynuyorsun kardeşim?
Adama sorarlar işte, öyle sorarlar.
Adamlara çay yap, kahve yap, çikolata koy önlerine yesin.
Aha önümüze iki kişi indi Yusuf, şu hangarların oraya.
Aha silahım yok Şaban, ne yapalım?
Şuraya.
Yani
Dediğini yapayım oğlum, ben info vereyim de ondan sonra. Ulan Şaban niye demedin lan deme.
yok Şaban. İyi dedin lan, iyi dedin onu lan. Onu iyi dedin lan da ben ölüyorum.
Ama bir silahım olursa onların içinden geçeceğim de. Yavaş ol yavaş ol hey.
Oğlum canım az, canım az, canım az. Geri bas, geri bas. Sargı buldum valla. Şimdi onların düşünme zamanı geldi. Şunu unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz.
Yükleyip basak ya.
Koş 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 koş. İçeride adam içeride koşuşturuyor bir yerde. Kaçıyor önümden bir yere. Bir yere doğru topluyor.
Canı yok birinin dışarıda. Konteyner orada. Sarı.
Lan bunlar yeni başlamış oyuna lan. Nasıl sıkıyorlar görmüyor musun?
Değil mi lan?
Pıt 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 diye sıkıyorlar. Ah kuzuları.
Nasıl lan? Oğlum yeni başlayan adamın az serverında işine
Öyle öyle öyle. Bizim Volvo birilerini vuruyor. Gel gidelim. Evet beyler, yeter artık bu kadar lootlandığınız. Toplanın bakayım. İn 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 in. İn 4 numara in. Kam kam. Dolmuşta da savaşa gitmeyen ne bileyim yani. Şaban abi gel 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 hadi gel. Hadi yeter yeter gel. Çık artık, çık çık çık.
sesler satmaya mı geldin?
Sen nerede? Ne örün lan? Ne örün sen neredesin la? Drop dedin bak, nitroyu kokledim.
Alan. Atlama.
Almışlar ki aminim. Almışlar almışlar.
Sen azalmışlar abi.
Sisi buraya kim attı? Nasıl bir mantık ya?
Ya Şaban abinin kafaya çarptı ya.
Neyse bir enerji içeyim de ölecek zaten, o kadar topladık boşa gitmesin.
Yaparım ben lootları.
Aha.
Ha?
Lan nasıl kafa atamadın ona? <laughs>
Ne kafası oğlum, adamlar 4 kişi.
Salak bize 4 kişilik. Nasıl bir lan, enerji içiyordum ya.
Ben kaçmaya oynadım zaten.
Tam tam enerji içiyordum, baktım araba geliyor. Üzerime bir şey geliyor.
Ben senden nasıl yola çıkayım? Adamlar aşağıda.
Adamlar aşağıda hala bu arada. Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Arkadaşlar beni de takip edelim. Takip edelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sakin sakin sakin. Aa
Beyler.
Düşman görüldü.
buradalar buradalar.
Buradalar tabi. Biz dalga mı geçiyor? Sakin oynayın, güzel oynayın. Ben ölebilirim. Önemli değil. Benim ölmem önemli değil. Oğlum savaş nerede dönüyor? Ben bulamadım bir türlü adamları ya. Allah Allah, çıldıracağım ha.
Bitti mi emmi oğlum? Bitti herhalde. Ben birini aldım.
Atacağım bombayı, kendimi üstüne oturacağım.
Üçünü aldın mı abi?
Araba geliyor.
Araba geldi.
Pick up. Şu taraflarda da sesini tam alamadım.
Geldiler. Görüyorum görüyorum.
Malzemeler bende.
Sakin olun bir. Helal.
Eyvallah biri gitti.
Arkaladım ben. Helal lan. Lan.
Temiz temiz.
Tam arkaladıydım ha. Totolarını vurmaya geldiydim tam.
Sanki iyi. Aha gördüm birini şurada.
Göster göster göster. Arkasında da var Şaban. Vuramadım. Taş arkası. Bizi kesiyor. Headshot'ı var. Can çok az, headshot'ı var. VSS sıkıyor. VSS sıkıyor.
Oynayın.
Teoriye mi oynayalım? Adam sıkılır teoriye gidene kadar. Başka birileri daha atıyor da göremedim. Tepe. Şu tepeyi bir indir. AVM'yi bir indir. Lan 4 numara sağa sola sıkıp durma.
Hadisi var onun.
Vur artık şu AVM'li ya hadi.
Oğlum AVM'li değil la bu adam. Beni sıkıyor.
AVM ile diyecektim diyemedim. Nasıl?
Düşman görüldü.
Bir de senden her şey beklenir.
Düşman görüldü.
Herkese de biz sıkamazdık ki arkadaş. Oy, araba patlattım, kaç kişi aldım? Bir kişi aldım herhalde. Neredesin lan? Bize sıkıyorsun sen. Hadi göster. Bir de headshot dedin hadi. Oğlum ne yaşanıyor şu an?
Hocam ne oluyor böyle?
Ne yaşanıyor şu an? Ne yaşanıyor? Şaban şurada adam var kanka. Evlere çıktılar. Şura oldu. Anladın mı? Onun dışında altımız var.
Anladın mı?
Altımızı zaten biliyorsunuz. Anladın mı? Sen şimdi bana ne yemedin mi?
Ben bilmiyorum adamlar nereye geçti, ne yaptı vallahi.
Adam otobüsün arkada saklanıyordu.
Buraya bir sis attılar.
Patlattım otobüsü ama.
Fuck you bitches dedim.
Araba geldi Yusuf. Mirado geldi Yusuf. Geri dön, geri dön, geri dön.
Biri düştü, birinin canı da çok az, arkadan öldüm ben. Beni arkadan vurdular. Beni arkadan niye vuruyorsun sen ya?
Birini daha aldım. Uçak sahibi bunlar.
Bale oynayın şuraya. Şuraya oynayın. Bir kişi kaldı.
Çabuk gelin.
Oyna 4 numara oyna, direkt oyna.
Buraya gelin Şaban abi.
Ben öldüm zaten de direkt oyna 4 numara. Bir kişi kaldı çabuk. Beni tutun, hemen beni tutun.
Güzel.
Bitiriyorlar beni. Eve gireyim dur. Dur eve gireyim dur. Lan kapıyı niye kapatıyorsun oğlum?
Ver info.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Bu arada o düşman artık yok olacak. Alanı bize ver la. Allah.
Ananı avradını.
Lan silah tekli değilmiş, lanet olsun ya.
Enemies ahead!
Şuraya, şuraya, şuraya. Ben aldım oraya da siz almayın ya, gerek yok.
Sen al orayı. Arkadan bir tane daha koşuyor Şaban. Işınlandı lan adam. Canı çok az, ışınlandı. Öl artık Allah'ın belası.
Güzel.
Öl. Öl, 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 öl. Şu da düştü. Adam burada, adam burada, adam burada. Vur, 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 vur. Canı çok az diyecektim, yatırdın. Helal. Bir kaldı.
Adamın ismi gibi ya.
Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı, o da ev.
Göster.
Ev, ev.
Karıyı hadi.
Herkesi de ben mi göstereyim kardeşim? Şşş.
12.
Bayılttım nerede lan benim burada? Şşş. Bomba atacağım lan ben onu. Nerede lan?
İsmini attı la adamına.
Düşman görüldü.
Allah Allah.
Oğlum ben adam vurmak istemiyorum şu anda. Ha?
Çık da öl hadi la. Çık da öl la alan.
Vurmayın lan, la vurmayın lan, vurmayın. Dalga geçeceğim. Neyse güzeldi. Eline sağlık bu. <laughs> Volvo. Kanka. Nice.